Kerim Tekin, Allah'ım neydi günahım?
Genç bir yetenek geliyor.
Genç bir yetenek.
Huzurlarınızda Kerim Tekin.
Keşke o günlere geri gitsek de böyle canlı canlı özgün.
Ya işte yirmi beş yaşında vefat etti hocam.
Ya bir de televizyon programının kalitesi de özgün. Ya tam canlı.
Ya.
Dört yıldır profesyonel olarak müzik yapıyorum.
Ya işte çatır çatır.
Müzik yapıyorsun, şarkı söylüyorsun. Başka enstrüman çalıyor musun?
Kendime göre.
Kendine göre
Allah'ım neydi günahım hem de. Entonasyonu da getirmiş. <laughs> Ay ya işte her ya iptidai şartlar olsa bile tamamen canlı. Öyle düşünün.
Allah'ım neydi günahım?
E Kerim Tekin'in böyle çok kendine has, ilginç bir vibratosu var. Zaman zaman çok hızlanan. Ama böyle şey gibi, imza gibi. Yani Kerim Tekin'i nasıl hatırlarsınız? O vibratosuyla hatırlarsınız. Zaman zaman kontrollü kontrolsüz çıkan. Gibi böyle bir titreme gibi bakın.
Allah'ım,
Al.
Allah'ım,
La'da mesela. Al.
Allah'ım,
La, al, Allah'ım gibi. La, la, Allah değil de Allah'ım gibi.
neydi
Ne, neydi?
günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Oy. Canlı okumanın ve sahneye yeni çıkmanın o heyecanla tutmaması <laughs> sesler kayıyor.
Dualarımda yalvarmıştım.
Ama ses rengi çok güzel. Gerçekten çok duygulu, saf, biraz doğal bir rengi var yani. Çok eğitimli bir renk değil belli.
Senle olmak,
Mesela hep tuttuğu seslerden sonra bir detone ile devam ediyor. Tutmuyor tam bakın.
senle ol,
Senle, senle ol, senle ol. Arada kalıyor sesler bakın.
senle
Senle ol.
olmaktı isyanım.
Klasik vibratosu. İsyanım.
Can yoldaşım, arkadaşım, Kaderimdi.
Ya o dönemin sahneleri çok orijinaldi yalnız. Onları size biraz söylemem lazım. Ya şimdi bugün e, bir şarkıcı <laughs> gerçekten acayip ya Özgün. Şimdi o dönem bir şarkıcı TikTok'ta tut patlamıyordu yani. Instagram'da yok, YouTube'da yok. Hiçbir sosyal medya yok. E nasıl tutacak bu şarkıcı? O dönem İstanbul'un veya şehir, ülkenin pek çok e, önemli şehrindeki mekanlar vardı. İnsanlar bu mekanlara bu şarkıcıları dinlemeye gidiyorlardı ve burada dinleniyordu bu şarkıcılar. Prodüktörler bu şarkıcıları buralarda keşfediyorlardı. O nedenle şarkıcıların bir yerde sahne alması ve sahne tecrübesi olması gerekiyordu. Dolayısıyla bugün yani Kerim Tekin'in o sahnedeki hareketleri bana hep şeyi hatırlatıyor Özgün. Beyoğlu'ndayım, bir mekanda Kerim Tekin veya Etiler'deyim ve e, orada bir şarkıcıyı izliyorum. Yani ün yapılanması böyle bir sistemle geçiyor. Yani sahneden geliyorlardı. Şimdi bugün ne oluyor? E, TikTok'ta veya sosyal medyada ünleniyorlar ama sahne yapamıyorlar. Çünkü sahne becerisi yok. Yok yani öyle bir şey. Çünkü oradan gelmiyor. Öbürü sahnede olabilmek için hep kendini sahnede hayal ediyor ve sürekli deneme yapıyor. En sonunda o sahneye çıkıyor. Orada pişiyor, kendine kitle ediniyor ve en sonunda bir albüm yapıyor. Yani uzun bir süreç sahnede pişerek geçiyor. E şimdi öyle bir şeye ihtiyaç yok. E bunun sonucunda ne oluyor? Evde şarkı söyleyen bir çocuğu sahneye bir götürüyorsun, kalıyor. E öyle kalıyor. Düdük gibi kalıyor. Hiçbir şey yapamıyor zaten. E bu büyük bir eksiklik bence.
Sen yazmıştın,
Bakın duruş postürüne bakın. Hep dikkat edin. Hep genelde böyle belli bir simetriyi koruyarak,
ben nerede
hep seyircinin gözüne bakarak, yüzüne bakarak.
yanlış yaptım?
Detone de olsa duruşu öğrenmiş, sahne yapmayı öğrenmiş bir şekil.
Bitti dünya,
Ya gene kontrolsüz vibratolar.
dünya. Ziyan oldum ziyan,
Ama tiz sesleri. Yani ses rengi gerçekten harika. Gücü de çok güzel. Biraz kapalı.
oldum ziyan.
Ama mesela teknik dışı bir şey. Ne demek? Yani eğitimsiz bir sesin çıkaracağı ses bu. Aa, bu aslında. Aa, hani bir yerde tutmuyor. Aa, aa, şan pozisyonu çalışmış biri. Aa, bu pozisyon bilmeyen biri. Zaten detone geliyor. Sonra toparlıyor.
Bir anlasan.
Geliyor.
Nerede, nerede, nerede
Ben nerede?
yanlış yaptım?
Stage Show Safe Haven.
Nerede, nerede, nerede? Ben nerede yanlış yaptım?
Allah'ım neydi günahım?
Ha, gülümseyerek şarkı söylemenin çok güzel bir etkisi var gerçekten Kerim Tekin'de. Yani o saf his harika bir duygu. Hafif mahcupluk da veriyor.
Günahım
Onları yapmasının bir sebebi var. Vokale de, melodilere de eşlik ederek sesini aslında rahatlatmaya çalışıyor. Çok gergin, stresli, bakmayın bu kadar rahat gözüktüğüne.
neydi
Ha, aklıma şey geldi Özgün ya. Burak Kut'un e, O Ses yılbaşı performansı. Benzer dönem sayılır mı bilmiyorum yani.
Ya evet.
Kerim Tekin aynı dönem değildir. Burak Kut daha öncedir tahmin ediyorum Kerim Tekin'den. Yani, değil mi?
Tabii.
Daha öncedir. Ya şimdi oradan oraya geçecek gibi olacağım ama Burak Kut'un o performansları, yani Burak Kut gerçekten yani inanılmaz bir şarkıcı. Bu hiçbir zaman değişmedi yani. Burak Kut bir, bir efsane. Yaşandı bittiği. Yani Burak Kut bu şarkıyı çıkardığı yılda da böyle söylüyordu zaten. O zaman da inanılmaz söylüyordu. Yani hiçbirimiz yetişemezdik Burak Kut'la okumaya. Gerçekten öyle. Hiç kimse kolay kolay yetişemezdi. Kendine has bir stil. Hakikaten unik. O şarkıyı Burak Kut'tan iyi okuyabilen de yok abi yani. Yok. Yani öyle bir delilik var.
Bu sene
Yani senelerce o şarkıyı yani yaşandı bittiği düzgün coverlayabilen de çıkmamıştır herhalde. Galiba burada da o şarkı yok. Değil mi?
bir
Sen soruyordun niye?
Yok, söylemiyor. Ee, internette var mı peki öyle bir şey? O performans? Yok abi. Yıllar önceki kayıtlar var hep. Değil mi? Yok, silinmiş Özgün. Tüh. Burak Kut büyüledi.
E tabii orada da telif konuları gündeme gelmiştir.
Yazık. Yani şu telif olayından vallahi ruhumuz daraldı ya. Vallahi daraldı yani. Neyse tamam. Girecektim, girmiyorum.
Allah'ım? Onlar sen yazmıştın.
Rahatlamaya çalışıyor ve daha da rahat okuyor tabii.
Ben nerede yanlış yaptım?
Hafif...
Bitti dünya, ziyan oldum ziyan. Ah,
Aa!
bir anlasan.
Evet.
Nerede, nerede, nerede?
Orkestrada biraz takip sorunu yaşamış.
Ben yanlış yaptım?
Bitsin.
Allah'ım.
Çok zor ya. Beş buçuk dakika bu şarkıyı söylemek. İşte o dönemin popüler şarkıları da bunlardı ama. Yani Kaya'nın şarkılarıydı. Şimdi herhalde bir şarkıcı artık televizyona çıkıp şarkı söylemek istediğinde bunları söylemiyor.
Çok başka repertuarlar var. Yani çok daha arabesk şarkılar söylüyoruz aslında şimdi biz. Biraz öyle geliyor bana. Ee, yani genel olarak hani böyle bir arabesk kültüre yaklaştık. Daha fazla. Nasıl oldu bu ben anlamadım yani. Aslında şehirler daha modernleşti. Yani aslında eskisi gibi göç de yok. İlginç. Peki. Fikirlerim bu.